Değerli basın mensupları, değerli arkadaşlarım, değerli dostlarım, değerli Karabükler, bugün burada Karabük'ün belki de en önemli projelerinden birisini gerçekleştiriyoruz. Yağmur Suyu Drenaj Hattı projesi. Bu proje tüm ana arterleri dolaşan doksan kilometre boyunda gene yanlarıyla beraber hemen hemen yüz kilometreyi, yüz, yani yüz yüz yirmi kilometreyi geçecek bir proje. Bu proje devlet birim fiyatlarına göre aşağı yukarı doksan beş trilyon liralık bir proje olmasına rağmen Karabük Belediyesi'nin yani özverili çalışmaları neticesinde projenin tamamlanması otuz otuz beş trilyon lira civarlarında bitmesi öngörülüyor ki bugün de bunun başlangıcı. Hedefimiz iki yıl içerisinde bu projeyi Karabük'te hepsini tamamlayarak hayata geçirmek. İnşallah bu hedefimize de bir şaşma olmadan, hatta daha önüne çekerek yani bu projenin süresini bu projeyi de Karabük'te tamamlamış olacağız. Belki de bu proje Türkiye'de ilk bir proje olacak. Bizim ölçeğimizdeki hiçbir şehirde, hatta beş yüz bin, bir milyon nüfuslu şehirlerin hiçbirisinde şehrin yağmur suyu drenaj hattı tamamlanmış değildir. Karabük Türkiye'de örnek bir şehir olarak bu projeyi tamamlayacaktır. Biliyorsunuz bu asrın felaketi Covid olayından dolayı biz çok geniş bir bununla ilgili temel atma töreni düzenleyemedik ve belirli bir sürede bu şekilde temel atma törenleri ve açılış törenleri düzenleyemeyecektir. Ben yani buradan bu hastalığa yakalanan, bu asrın felaketinde yakalanan arkadaşlarımıza acil şifalar dilerim. Vefat edenlere de Allah'tan rahmet, mekanlarının cennet olmasını dilerim. İnşallah bu felaket kısa bir süre içerisinde dünyada atlatılarak yine eski yaşamımıza döneceğiz. Burada bu müteahhit firmamıza da, gerçi müteahhit firmamız arkasına aslında pankartı koyması lazım, koymamış firmamızın. Alyan firmasına da yapacağı çalışmalarda başarılar dilerim. Bu projenin Karabük'e hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz eder. Herkese çalışmalarında başarılar temenni ederek bütün Karabüklere selamlarımı sunarım. Sağ olun.
Şu mübarek günde, şu mübarek vakitte yaptığımız temel açma duasını hakkımızda hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Bizleri her türlü hastalıklardan muhafaza eyle ya Rabbi. La ilahe illallah, Allahu Ekber.